MAWASHİ GERİ, dairesel tokat tekme, MAWASHİ GERİ. Birçok versiyonu var Mawashi'nin. Koşuyla vurulanı var. Koşu Mawashi dediğimiz, yani maya geri vurduğumuz pençe kısmıyla, ayağın pençe kısmıyla vuruluş şekli de var ama yine temel tekniğe hitap edeceğimiz için ayağımızın üst kısmını, Haisoku dediğimiz üst kısmını, ayağımızın tamamen üst bölgesini, bileğe yakın üst bölgesini kullanarak yapacağımız bir vuruş. Öne varay, kamay, evet. MAWASHİ GERİ Jodan, os, yani surat seviyesine yapılan tokat tekme. Hajime. Yok. Os.